Merhabalar, ben Zeynep ŞENTAŞ. Yapay zeka videolarına, kurs videolarına devam ediyoruz. Şimdi <clears throat>
The current folder browser lets you explore any files that you have on your computer. If you want to import a file into MATLAB, select the file and click
yani biz eğer ki MATLAB'ı masa üstüne kurmuş olsaydık orada şimdi klasör gezintisi olabilecekti hani. Ama şu an internet üzerinden yaptığımız için böyle bir klasör olayımız yok.
Import data, or just try double-clicking on it.
Ya da gördüğümüz bir dosyaya çift tıklayarak import edip onu MATLAB'a atabiliyoruz ya da oradan alabiliyoruz.
If you double-click on a .mat or mat file, the variables that it contains are imported into the workspace. If you double-click on an image, it's imported as a numeric array of pixel values.
Onlardan bahsediyor.
If you double-click on a text file or a spreadsheet, well, there are a lot more ways that data could be stored in MATLAB, so the import tool opens. Then a preview of the data is shown.
Mesela bir Excel dosyasını da aynı şekilde import edip bunu dışarı alabiliriz yani.
The data that will be imported is highlighted in blue.
Dosya şeklinde alabiliriz.
Any missing data in the text file is highlighted in orange and by default will be replaced with NaN, which stands for not a number. By default, the import tool will import this data as a table, but there are other options available. We'll use a table because the columns contain different data types, but the rows go together.
Bir sütun bir satır şeklinde de alabiliyoruz. Hani buradan alımını göstermiş.
With a table, you can import all the data into one variable in the workspace. The import tool automatically chooses an appropriate data type for each of the variables within the table. You can change these too.
Import etmek için seçeneklerimiz.
The default name for your output variable comes from the file name. It's common for the first row of your spreadsheet to contain headers for each column. Well, the import tool sees that and will use these as the table variable names. When you click the Import Selection button, MATLAB imports the data and then creates the variable in the MATLAB workspace.
Evet, şimdi ilk olarak element tablolarımız var. Burada onların adları var. Lityum, potasyum falan gibilerinden. Ve bunlarla ilgili tabii bilgilerimiz var. Şimdi biz herhangi bir elementi çağıracağız ya da bir D oluşturalım. Bir değişken. Öyle demiş. Elements nokta density diyorum. Ve bunu çalıştıralım.
D'deki bilgileri çağırdık. 2'ye gelelim. 2 ve 3 beraberinde zaten. Şimdi bize 2'de diyor ki tablodaki verileri diyor. Buradaki tablodaki verileri diyor değiştirebiliriz diyor. Bunun için de elements mass eşittir elements nokta density nokta yıldız elements nokta 1 mi 2 mi? 1. Bir çalıştıralım. Evet, doğru. Şimdi 2'yi yapacağız. Pardon, 3 yapacağız. Burada da tablo güncelleme. Onu da hemen yapalım. Sort parantez içinde elements virgül virgül density.
Derste misin sen? Tamam, geliyorum hadi.
Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Özür diliyorum. Nerede kalmıştık? Şimdi üçüncüdeydik. Element sort dedik. Güncelleme yapacaktık. Şimdi içine density yazalım. Density virgül tek tırnak içinde mass yazdık. Bir çalıştıralım bakalım. Çalıştırıyoruz. Hata verdi. Density çift tırnakta yazdık. Mass'i tek tırnakta, zaten böyle olması gerekiyordu. Bir bakalım. Did you sort table? Allah Allah. Elements dedik. Sort rows dedik. Tekrar elements diyorum. Density diyorum. Ve mass diyorum. Allah Allah. Acaba burada mı virgül kullanmam gerekiyordu?
Yok. Sebebi o değil. Ben bunu bir düzeltip tekrardan devam edeyim. Evet, benim hatamı düzelttim. Burada density dememem gerekiyormuş. Direkt mass demem gerekiyormuş. Bu şekilde bitirelim.